Yoğun bir günün ardından. Bugün yine yoğun bir gündü. Sabah kahvaltımı yaparken dışarıda hafif bir yağmur yağıyordu. Yağmur yağdığı zaman genellikle içeride kalmayı tercih ederim. Ama bugün işlerimi halletmek için dışarı çıkmam gerekiyordu. Yağmur yağdığı için hava serinlemişti ve sokaklar daha sakindi. Market alışverişimi bitirdiğimde saat biri geçmişti. Markete gittiğim zaman genelde hızlıca alışveriş yaparım ama bugün biraz oyalandım. Eve döndüğümde öğle yemeğini hazırladım ve yedim. Yemekten sonra dinlenmek için biraz oturdum. Kitap okuduğum zaman etrafımdaki her şeyi unuturum. Bugün de öyle oldu. Kitap okumak beni dinlendirdiği için uzun süre koltuktan kalkmadım. Bir süre sonra telefonum çaldı ve bir arkadaşım beni dışarı davet etti. Telefon çaldığında saatin ne kadar hızlı geçtiğini fark ettim. Akşam olduğunda günün ne kadar hızlı geçtiğini düşünerek biraz yürüyüş yapmaya karar verdim. Yürüyüşe çıktığımda hava hâlâ serindi ve hafif bir rüzgâr esiyordu. Bu yürüyüş uzun bir günün sonunda bana iyi geldi.